Herkese selamlar. Bugün itibariyle DGS kayıt sürecinin son günündeyiz. Ve DGS'nin ilk yerleştirme süreci içerisinde yerleşemeyen öğrencilerimizi DGS'nin ek tercihleri içerisinde bekleyecek süreçler adına karşımıza gelen soruları bugün sizler için cevaplandıracağız. Hepiniz hoş geldiniz. Sevgili arkadaşlar, DGS ek tercihleri ile alakalı öğrencilerimizden en sık gelen soru tercihlerin ne zaman başlayacağı yönünde karşımıza geliyor. DGS ek tercihleri ile alakalı yayınlamış olduğumuz ilk videoda sizlere şunu paylaşmıştım. Demiştim ki DGS ek tercih süreci kayıt sürecinin bitmesinin üzerinden geçen 2 ila 3 haftalık bir süreç içerisinde genellikle başlamakta. Ama özellikle bu yıl DGS'nin akademik takvimini incelediğimizde sınav sonuçlarının geç açıklanması, tercih döneminin kısa olması, yerleştirme sonuçlarının beklenenden hızlı açıklanması gibi durumlarla birlikte, yani sizleri akademik yıla yetiştirme çabaları nedeniyle muhtemelen önümüzdeki 2-3 haftalık süreç bekletilmeden hızlı bir şekilde DGS'nin ek tercih süreci başlatılacaktır diyebiliriz. Çünkü sürece bağlı olan bakanlıklarda da hızlı bir süreç karşımıza geldi bu yıl. DGS'nin yurt başvuruları çok hızlı başlatıldı. Yine KYK başvuruları da çok hızlı başlatılarak öğrencilerin süreç içerisinde en az mağduriyet yaşayabileceği bir durumla sizleri karşı karşıya bırakmaya çalışıyorlar. Dolayısıyla normal bir şekilde 2-3 haftalık süreci bekletmeden de DGS'nin ek tercihlerini hızlı bir şekilde başlatıp sonuçlarının alınmasını sağladıktan sonra sizlerin kayıt sürecini tamamlayacaklardır diyebiliriz. Bugün itibariyle kayıt süreci bitiyor. Bu hafta sonuna doğru ya da haftaya pazartesi gibi DGS'nin ek tercihleri başlatılabilir diyebiliriz sevgili arkadaşlar. DGS süreci içerisinde öğrencilerimizden sık gelen ikinci soru, maalesef bu yıl çok fazla sayıda bu soruyla karşı karşıya kaldık. Bu durum da öğrencilerin yanlış tercih yaptığını gösteriyor zaten. Diyor ki öğrencilerimiz, hocam ben ilk tercih sürecinde yerleştim. Ek tercihlerde tekrar tercih yapabilir miyim? Hayır sevgili arkadaşlar, yapamazsınız. Ek tercih süreci ilk tercih süreci içerisinde yerleşemeyen öğrencilerimize sağlanan bir haktır. Dolayısıyla kazanan öğrencilerimiz ek tercih sürecine katılamaz ya da herhangi bir şekilde tercih yapma hakkı bu öğrencilerimize sunulamaz diyebiliriz. DGS ek tercih süreci ile alakalı bazı öğrencilerimizi endişelendiren bir nokta da mevcut ki hocam benim tercih edeceğim bölümde kontenjan kalır mı kalmaz mı bu konuda bir endişe içerisinde bulunuyorum sorusuyla karşı karşıya kalıyoruz. Sevgili arkadaşlar, en çok kontenjan ek tercih sürecinde genellikle rekabetin artmış olduğu bölümlerde karşımıza gelir. Bunun nedeni de ilgili bölüm içerisinde rekabet yüksek olduğu için öğrenci ilk tercih sürecinde normalde gitmeyeceği bir üniversiteyi tercih listesinde bulunduruyor ve kazanıyor. Ama kayıt sürecine geldiğinde de şu bilince eriyor. Ben gidip Şırnak'ta okuyamam, ben mesela gidip Van'da okuyamam ya da Konya'da okuyamam süreci ortaya çıkmış oluyor. Dolayısıyla ilk tercih sürecinin panik havasıyla Yanlış gitmeyeceği, istemeyeceği yerleri tercih listesinde bulunduran öğrencilerimiz kayıt yaptırmadığı bir süreçle karşı karşıya kalıyor. Dolayısıyla bunun sonucunda da bu kontenjanlar ek tercihlerde sizlere tekrar sunuluyor. Bu yıl rekabeti artan bölümler içerisinde yapılan yanlış tercih sistemiyle birlikte daha fazla sayıda boş kontenjan, yani ek tercih sürecine kalacak kontenjan ortaya çıkacaktır diyebiliriz. 2024 DGS tercih sürecinde ise rekabetin en yüksek olduğu bölüm mühendislik programları olmuştu arkadaşlar. Muhtemelen ek tercih süreci içerisinde de kontenjan anlamında da sizlere sunulacak en fazla sayıda kontenjan yine mühendislik programlarında karşımıza gelecektir. Bu yıl çok fazla talep vardı ilgili mühendislik programlarına. Neredeyse sizlere yayınlamış olduğumuz videolarda bahsetmiştim. Herkesin tercih listesi azalan kontenjanlarla birlikte aynı olmak zaruriyeti içerisinde kalıyordu. Dolayısıyla neredeyse her öğrencinin tercih listesinde Şırnak gibi, Hakkari gibi normalde büyük bir çoğunluğun gitmek istemediği kontenjanlar da bulunuyordu. Bu öğrencilerimizden de belirli coğrafi bölgeler içerisinde hocam ben bu yıl kayıt yaptırmayacağım, tekrar hazırlanacağım noktasında geri dönüşlerini bizlerle paylaşan öğrencilerimiz mevcut. Ama en sağlıklı sonucu tabii ki ek tercih süreci başladığı dönem içerisinde almış olacağız. Sevgili arkadaşlar, DGS ek tercih sürecine önümüzde sayılı günler kaldı. DGS tercih süreci içerisinde yine bizlerle çalışmak isteyen öğrencilerimiz tercih danışmanlığına ön kayıt için bizlere iletişim sağlayabilirler. Ön kayıt için 500 kişilik bir kontenjan açmıştık. Bu kontenjanların 400'ü doldu. 100 kişilik bir kayıt daha alınacak. Ek tercihler başladığında da yine toplam kontenjanımız 500'e yükseltilecek. DGS'nin ek tercih sürecinde de toplam 1000 öğrencimize hizmet sağlıyor olacağız. Süreci bizimle yürütmek isterseniz Instagram ve mail adreslerimizden bizlere ulaşabilirsiniz. Sorularınız için yorum bölümünü kullanabilirsiniz. DGS tercih süreci videolarını kaçırmamak adına kanala abone olmayı unutmayın. Sıradaki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.